Son birkaç gündür Facebook'un kurucusu ve milyar dolarlık adam Mark Zuckerberg herkesten özür diliyor. Hepimizden özür diliyor. Niye özür diliyor bu adam diye merak ediyorsanız gelin hep beraber Facebook, Aleksandr Kogan ve Cambridge Analytica üçgenine bir göz atalım. iki bin on sekizin en büyük internet skandalına yakından bakmadan önce karşımızdaki gücü birazcık algılamamız gerekiyor. Facebook'un tarihi de bu noktada çok iyi bir yol gösterici. iki bin dört yılında bir milyon aktif kullanıcısıyla Facebook gelecek vadeden önemli bir internet kuruluşuydu. Üniversitelerde hizmete giren Facebook sadece bir yıl içerisinde sekiz yüzden fazla kolejde aktif olmuş ve insanları birbirleriyle buluşturmuştu. iki bin beş Facebook artık altı milyon aktif kullanıcıya ulaşmış durumda ve ilk mobil uygulama karşımıza çıkıyor. Yani mobilde de uygulamayı görüntüleyebiliyoruz. Yıl iki bin altı, artık Facebook'un on iki milyon aktif üyesi var. iki Haziran iki bin yedi ürün direktörü Katie başka uygulamalar ve sitelerden Facebook'a login olunacağını açıklayan bir duyuruyu Facebook'ta paylaşıyordu. Bu tarihi unutmayın çünkü tüm skandal bu açıklamada gizli. Ve artık Facebook'un elli sekiz milyon aktif kullanıcısı var. iki bin sekiz yılına geldiğimizde Facebook'ta Messenger'a rakip olarak chat sistemi geliyor. Facebook arayüzü tamamen yenileniyor ve iPhone'lar için ilk mobil uygulama geliştiriliyordu. iki bin dokuz yılında ise sosyal medyayı ve interneti baştan sona değiştiren beğeni butonuyla ilk kez karşılaşıyorduk. Bunun dışında Facebook yaptığı bir düzenlemeyle sayfalar yani pages özelliğini bizlere sunuyordu. Böylece hem insanlar hem ünlü kişiler hem de şirketler kendi sayfalarını artık açabiliyorlardı. üç yüz altmış milyon. iki bin on yılına geldiğimizde ise Seattle'da işleri büyütmek amacıyla ilk mühendislik ofisi açılıyordu. beş yüz milyon aktif kullanıcıya ulaşıldı bile. iki bin on bir yılına geldiğimizde ise sekiz yüz kırk beş milyon aktif kullanıcı Facebook kullanıyordu. Aralık iki bin on yedi verilerine göre Facebook'un tüm dünyada bir nokta dört milyar günlük kullanıcısı ve iki nokta on üç milyar aylık kullanıcısı bulunuyor. Dünya nüfusunun neredeyse dörtte biri her ay Facebook'a en az bir kere giriyor. Karşımızdaki bu milyarlara ulaşan insan verisini gördükten sonra artık Facebook, Aleksandr Kogan ve Cambridge Analytica'yı içeren üçgene geçebiliriz. Hatırlarsanız iki bin yedi yılında Katie yaptığı bir açıklamayla farklı uygulamalar ve farklı sitelerden Facebook'a login olunacağını açıklamıştı. Bunu yapmasının en büyük sebebi ise mesela bir alışveriş sitesinden sadece Facebook bilgilerimizle oraya girebilmemizdi. Buradan güzel araştırmalar çıkıyordu ki Seattle'da açılan araştırma ofisi de bu yüzden açılmıştı. İnsanların neyi bileceğini görerek buna göre algoritmaları geliştirerek Facebook reklamlarını oluşturmak da en büyük amaçları ama çok büyük bir açık inanılmaz bir skandala yol açacaktı. Bu özelliği kullanan ilk uygulamalardan birini ise Cambridge Üniversitesi'nden bir araştırmacı olan Aleksandr Kogan kullanacaktı. Bir kişilik testi geliştiren Kogan bunu üçüncü parti bir uygulama olarak geliştirmişti. Uygulamada bu testi çözebilmeniz için Facebook'a login olmanız gerekiyordu ve login olarak testi çözüp ardından işte Johnny Depp mi çıktınız, hangi Hollywood ünlüsüsünüz ya da hangi yemeksiniz testini çözdükten sonra Facebook'ta arkadaşlarımızla bunu paylaşabiliyorduk. Masum değil mi? O kadar masum ki hepimiz bunu yaptık. Yapmayan bir kişi bile yoktur. Ve bu sonuçların hepsini de Facebook duvarımızda büyük bir gurur veya eğlence amacıyla paylaştık. Ama burada Facebook'un bir açığı yüzünden düşündüğümüzden çok daha fazlasını Alexander Kogan'ın ellerine bırakmıştık. Kogan'ın testinde sadece bu uygulamaya girip onay verenler değil, bu onay verenlerin arkadaşları da verilerinin hepsini genç araştırmacıya bırakmışlardı. üç yüz bini aşkın insan Kogan'ın yayınladığı bu kişilik testini çözmüş ve otuz milyondan fazla kişi de verilerini onun araştırma şirketine bırakmıştı. Ve işin garip yanı Facebook'un açığı yüzünden bu veri tamamen yasal. Hiçbir yasa dışı yönü yok. Yani Kogan yasalar dahilinde tamamen sizin onayınızla hem sizin hem de bütün arkadaşlarınızın verisini kendine aldı. Çünkü hepimiz bu dönemde çıkan testleri kendi isteğimizle çözdük ve uygulamaların verdiği o küçük uyarıları okumadan onayladık. Şimdi skandalın patlak verdiği noktaya geliyoruz. iki bin on üç yılında Siyasal Araştırma ve Veri Toplama Merkezi Cambridge Analytica kuruldu. iki bin on dört yılında ise Facebook bir güvenlik güncellemesi yaparak Kogan'ın kullandığı açığı farkında olmadan düzeltmiş ve uygulamaların hem sizin profilinize hem de arkadaşlarınızın profiline ulaşmasını engellemişti. iki bin on beş yılına geldiğimizde iş işten geçmişti. Yani Facebook'un yaptığı düzenleme hiçbir işe yaramamıştı. Çünkü Alexander Kogan'ın elinde elli milyon insanın verisi vardı. Ve bu veriler için Cambridge Analytica ile masaya oturuldu. Aslında durumun farkına iki bin on dört yılında The Observer gazetesi varmıştı. elli milyon Facebook kullanıcı profilinin İngiltere'de ikamet eden akademisyen Aleksandr Kogan ve şirketi Global Science Research tarafından toparlanmış olduğunu yazmışlardı ve kimse bunun farkına varmamıştı. Peki bu veriler ne olmuştu? Facebook bu masaya oturma olayını öğrendikten hemen sonra Kogan'ın araştırma lisansını almış, Facebook geliştiricilerinden atmış ve bu verileri silmesi için Cambridge Analytica'ya gerçek bir ihtar yollamıştı. Cambridge Analytica ise Geri dönüş olarak verilerin hepsinin silindiğini, bulundurmanın yasal olmadığını, Facebook kullanıcı politikalarına uymadığını resmi olarak bildirmişti. Gerçekten böyle mi yapmışlardı? Cambridge Analytica'nın eski araştırma direktörü Christopher Wylie durumun vahametini fark ederek itirafçı oldu. Cambridge Analytica seçimleri etkileyebilecek düzeyde bir araştırma verisi kullanarak müthiş bir yazılım geliştirmişti. Bu sayede sosyal medya üzerinden internetten seçimleri manipüle edebiliyorlardı. Müthiş bir komplo teorisi. Aslında biz bu olayı farkında bile olmadan ünlü bir dizi olan House of Cards'da izlemiştik. Dördüncü sezonda seçimleri kazanmak için Frank ve Claire Underwood çifti bir araştırma şirketiyle anlaşmış ve insanların verilerini yasa dışı yollarla kullanmışlardı. Bu verileri toplayarak insanları sosyal medya üzerinden etkiliyor ve metamorfoz taktiğini kullanarak insanların yüzlerini hangi ünlüye benziyorsun adı altında Frank Underwood veya Claire Underwood'a göre düzenliyorlardı. İşte itirafçının anlattığı şey tam olarak buydu. Peki hangi seçimlerde etkili olmuştu? Facebook'un tüm ihtarlarına rağmen Cambridge elindeki bu devasa veriyi kullanmayı seçmişti ve iki büyük seçimde başrolü oynamıştı. Mesela ortaya çıkan ilginç şeyler var. Trump destekçisi ve kampanyanın en büyük bağışçılarından biri olan Robert Mercer, Cambridge Analytica'ya tam on beş milyonluk yatırım yapmıştı. Peki ne için? İşte tam olarak House of Cards'ta kullandığımız o gerilla taktiklerini uygulayabilmek için. İnsanlar Trump'ın seçimleri Cambridge Analytica sayesinde kazandığını konuşurken bir diğer skandal da Brexit tarafında patlak vermişti. Çünkü İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılma referandumunda yine sosyal medya üzerine Cambridge Analytica oldukça aktif olmuştu. Bu iki korkunç gerçek ortaya çıktığında ve komplo teorileri iyice yükseldiğinde Zuckerberg ortaya çıkmış ve herkesten özür dilemişti. İşte Zuckerberg bu iki skandal yüzünden herkesten özür dilemişti. Verilerimizin güvenliğini tehdit ettiği için herkesten özür diledi ve apar topar Facebook yeni güvenlik güncelleştirmelerini paylaştı. Çünkü artık WhatsApp'ta bir arkadaşımızla bir ürün hakkında konuştuğumuzda ve Facebook açtığımızda direkt olarak bu ürünün reklamlarını görüyoruz. Artık iyice komplo teorisyeni olmuş durumdayız. Uygulamalarımızın, Siri'nin veya başka bir asistan uygulamasının biz konuşurken bizi dinlediğini düşünüyoruz. Belki de dinliyor. Çünkü nesnelerin interneti çağında sosyal medya tamamıyla bizim seçimlerimiz ve bizim seçimlerimize göre ürünleri karşımıza çıkartmakla yükümlü. Algoritmaların hepsi bunun üzerine yazılıyor. Google bunun üzerine çalışıyor. İşin etikliğini tartışmıyorum ama Facebook zaten bunu yıllardır yapıyor. Burada verilerimizi emanet ettiğimiz yerlere güvenip güvenmemek tamamen bizim tercihimiz. Çünkü ikinci seçenek Instagram'a bir daha fotoğraf atmamak. Çünkü ikinci seçenek Twitter'a bir daha girmemek. Çünkü ikinci seçenek WhatsApp'ın kurucusunun dediği gibi Facebook'u silmek. Çünkü Facebook'un servislerini kullanmayı bırakırsanız bir daha Facebook algoritmasına sizi alamayacak. Bu da sizin tercihiniz.